Merhaba sevgili dostlar. Çerçeve yapmadan önce bu güzel rölyef çalışmasını sizinle paylaşmak istedim. Bu çalışma Çayyolu'nda sanat atölyesi bulunan Aysun hocama ait. Aysun hocam gerçekten e, muhteşem rölyefler yapmış. Bu da onlardan bir tanesi. Yani e, bu rölyef çalışmasında doğal malzemeler kullanmış. İşte görüyorsunuz, taşlar doğal, yosunlar doğal. Şuradaki gördüğünüz ağaç yaprakları, ağaç çiçekleri hepsi doğal. O kadar güzel yapmış ki insanın bu çalışmanın içerisine giresi geliyor. Eline emeğine sağlık Aysun hocam. Bu çalışmanın çerçevesi yapıldıktan sonra da fotoğraflarını çekip durumumda veya Atayurt Turkuaz Sanat grubumda paylaşacağım, bilginize. Hepinize iyi günler diliyorum.